Sevgili arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen dersimizde alkanlardan bahsetmiştik. Arkadaşlar alkanlar CnH2n artı 2 formülüne sahiptiler. En küçük alkanımız metandı. Yani CH4'tü arkadaşlar. Bir tekrar buraya yazıyorum arkadaşlar. CnH2n artı 2 formülüne sahipti sevgili arkadaşlarım. Burada n yerine 1 yazdığımızda CH4 metan, 2 yazdığımızda etan, 3 yazdığımızda propan, 4 yazdığımızda bütan, 5 yazdığımızda pentan, 6 yazdığımızda hekzan, 7 yazdığımızda heptan, 8 yazdığımızda oktan, 9 yazdığımızda nona, 10 yazdığımızda dekan alkanımızı elde ediyorduk sevgili arkadaşlar. Onun dışında alkanların genel özelliklerinden bahsetmiştim sizlere. Alkanlar doymamış hidrokarbonlardır, doymuş hidrokarbonlardır demiştim arkadaşlar. Suda çözülmezler sevgili arkadaşlarım. Polar çözücülerde çözünürler demiştim. Genel formüllerinin CnH2n artı 2 olduğunu söylemiştim. Latince'deki sayılarımızdan bahsetmiştim. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona ve okta, nona ve deka'dan bahsetmiştim sizlere sevgili arkadaşlarım. Onun dışında alkanların özelliklerine değinmiştim. Alkanların dallanmasına değinmiştim. En son sevgili arkadaşlar alkanlarda izomeriye gelmiştik sevgili arkadaşlarım. Alkanlarda izomeri aynı molekül formülü birden fazla bileşiğe ait olabilir sevgili arkadaşlar. Aynı molekül formülüne sahip olmalarına karşın moleküldeki atomların farklı şekilde düzenlemesine izomeri, oluşan molekülü ise izomer bileşik denir sevgili arkadaşlarım. Burada ne demek isteniliyor? Aynı molekül formülü birden fazla bileşiğe ait olabilir arkadaşlar. Bu molekül formülüne sahip farklı bileşik düzenlemesine izomeri, oluşan bileşiği ise izomer bileşik denir sevgili arkadaşlarım. Molekül formülü aynı yapı molekül formülleri aynı yapı formülleri farklı olan bileşiklere yapı izomeri denir sevgili arkadaşlar. Alkanlarda yapı izomeri görülür sevgili arkadaşlarım. Alkanların 1, 2, 3 yani metan, etan, propan farklı yapı molekül formülleri yazılmadığından izomerleri yoktur. Yani 1, 2 ve 3. üyesi metan, etan ve propanın izomeri yoktur sevgili arkadaşlarım.
Arkadaşlar en küçük üyemiz metan demiştik. Sonra etan ikinci üyemiz, üçüncü üyemiz ise propan sevgili arkadaşlarım. Metan, etan ve propan sevgili arkadaşlarım. Bunların kesinlikle ve kesinlikle izomerleri yoktur sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim propan molekülümüzün şu şekilde yazılmasına. Sevgili arkadaşlar şunu unutmayalım ki zincirlerin kıvrılması farklı bir molekül formülü oluşturmaz. Şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar CH3, CH2, CH2 molekülüme CH3 bağlanmış. Yani benim propan molekülü oluşturulmuş sevgili arkadaşlar. Buradaki propanın CH3'ün buraya bağlanması. Yani ben burada zinciri kıvırmışım arkadaşlar. Zinciri kıvırdığımdan dolayı yapı formülü oluşmaz sevgili arkadaşlar. Zincirin kıvrılmasıyla kesinlikle ve kesinlikle farklı bir yapı formülü oluşmaz. O halde propanın izomeri yoktur arkadaşlar. Bu bir göz yanılmasıdır sevgili arkadaşlarım. Ana zincirin dallanması gerekir sevgili arkadaşlar. Molekülün izomerinin oluşması için ana zincirin dallanması gerekir. Peki bu ana zincir nasıl dallanır sevgili arkadaşlarım? Burada bu ana zincirin dallanmasını işlerken karşımıza izo ve neo kavramları çıkacak sevgili arkadaşlarım. Bakalım bu izo ve neo yapısının ne olduğunu bir örnek üzerinden görelim sevgili arkadaşlar. Propan molekülümüzü ele alacak olursak arkadaşlarım, propan molekülü şu şekilde bir yapısı var demiştik. Sevgili arkadaşlarım, propan hiçbir şekilde zincirin kıvrılmasıyla izomer oluşturmaz. Farklı bir yapı oluşmaz dedik arkadaşlar. Geldik benim pentan molekülüme. Arkadaşlarım izomer yapısının oluşması 4 karbonlu izomer yapısının oluşması 4 karbonlu bütanla başlar. Metan, etan, propan. Bunların izomerleri yoktur sevgili arkadaşlarım. Propanda zincirin kıvrılması sizi yanıltmasın sevgili arkadaşlar. Zincirin kıvrılması orada izomerin olduğu anlamına gelmez. Yani propan molekülümüzün izomeri yoktur sevgili arkadaşlar. 4 karbondan başlar dedik sevgili arkadaşlarım. 4 karbonlu izobütan.
Arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Dallı olmuş arkadaşlar. İkinci karbonumuza CH3 bağlanmış sevgili arkadaşlar. Burada bir tane dallanmış CH3 grubu varsa ben buna izo. Arkadaşlar molekülün metan, etan, propan, izobütan. Özel adı izobütan sevgili arkadaşlarım. IUPAC adı 1, 2, 3. 2 metil izopropan. 2'ye metil bağlı arkadaşlar. İkinci grubuma metil bağlı ve benim molekülüm bir tane ikinci karbona bir tane CH3 bağlı olduğu için izo yapısı metan, etan, propan. 2 metil izopropan sevgili arkadaşlarım. Tekrar değineyim arkadaşlar. Bir gruba bir tane CH3 bağlı ise buna biz izo yapısı diyoruz sevgili arkadaşlar. İkincisine bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Molekülü 3 karbonlu. 3 karbonlu olduğu için propan. 1, 2, 3. İkinci karbonuma arkadaşlar, ikinci karbona 2 tane metil grubum bağlı. 2 tane metil grubum bağlı ikinci karbona. İkinci karbona 2 tane metil grubu bağlı olduğu için neo yapısıdır. Arkadaşlar unutmayınız, molekülümün özel formülü, özel adı adlandırılırken moleküldeki sevgili arkadaşlarım bütün karbonlar sayılır. Unutmayınız. Tıpkı izobütanda olduğu gibi sevgili arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Özel adı adlandırılırken sevgili arkadaşlarım dallanmış gruptaki karbon da sayılır. Geliyorum neopentan molekülüme. 1, 2, 3. 3 tane düz zincirim, 2 tane de dallanmış grubum var sevgili arkadaşlarım. Molekülümün adı pentan. İkinci karbonuma 2 tane CH3 bağlı olduğu için neopentan. Neopentan arkadaşlar molekülümün özel ismi. Molekülümün IUPAC adlandırılması. Molekülüm 1, 2, 3 arkadaşlar. 3 karbonlu IUPAC adlandırılmasında sadece ve sadece düz zincir söylenir sevgili arkadaşlar. Gruplar, dallanan grupların ismi ayrı bir şekilde söylenir sevgili arkadaşlarım. İkinci karbonuma 2 tane metil grubu bağlı. 2, 2 dimetil arkadaşlar. 2, 2 dimetil metan, etan, propan. Dimetil arkadaşlar 2, 2 dimetil Propan. İki tane metil bağlı ikinci karbonuma. Molekülüm ise neopentan yapısı. Unutmayınız sevgili arkadaşlarım. Zincirin kıvrılmasıyla farklı bir yapı formülü oluşmaz. Benim neo izonun oluşması için molekülün en az 4 karbonlu olması gerekir sevgili arkadaşlar. Bir moleküle ikinci karbonuna bir tane CH3 grubu bağlı ise izo, iki tane bağlı ise sevgili arkadaşlarım neo. Neo yapısı oluşur sevgili arkadaşlarım. Bunun dışında bilmemiz gereken şu sevgili arkadaşlar. CH3, CH2, CH2, CH3. Benim en bütanım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 karbonlu bileşiğim bütan sevgili arkadaşlar. En bütan ya da normal bütan denir buna arkadaşlar. En bütan ya da normal bütan denir arkadaşlar. Molekülün dallanması gerekir dedik arkadaşlar. Molekülün zincirlerin kıvrılması farklı bir molekül yapısı oluşturmaz dedik biz buna. Sevgili arkadaşlarım, ben bunun şurasına, şuradaki CH2'den bir tanesini alıp buraya bir tane CH3 molekülü bağlayabilirim sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, petrol ve türevlerinde alkanlar görülür. Petrolün türevlerinde alkanlar görülür arkadaşlar. Bu alkanlar da şunlardır arkadaşlar. Bir saniye hemen söyleyeceğim sevgili arkadaşlarım. Diğer YouTube kanallarımızı takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, petrol ve doğalgazın yapısında farklı türlü petrol ve doğalgazda arkadaşlar, petrol ve doğalgazda doğalgazın yapısında Petrol ve doğalgazın yapısında farklı alkan türleri mevcuttur. Arkadaşlar petrolün damıtılmasıyla 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu alkanlar elde edilir. Bilginiz olsun. Doğalgazda ise en küçük üyemiz olan alkan yani metan bulunur. Doğalgazda ise sevgili arkadaşlarım metan bulunur. Arkadaşlar metan gazı aynı zamanda kömür yataklıklarında ve bataklıklarda oluşur sevgili arkadaşlarım. Bunu da unutmayınız. Gelelim sevgili arkadaşlarım Würth sentezine. Sevgili arkadaşlarım, alkanların elde edilmesinde birçok sentez vardır. Bunlardan bir tanesi Würth sentezidir arkadaşlar. İkinci videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.